Canlı yayındayız. Selam arkadaşlar. Sazan avına geldik bugün. Evet, Tekirdağ Değirmenköy Barajı'ndayız. Gökhan abiyle birlikte oltalarımızı attık. Boylarımızı taktık. 2 kova kadar bir yem döktük. Yemlememizi yaptık. Kameramızı kurduk. Ortalıkta bekliyoruz şimdi.
Bir de sizden bir ricamız var. Bu videoların devamını gelmesini istiyoruz. Bizlere yorum atın. Like'lar seviniriz. Teşekkür ederiz şimdiden.
Videomuzun önerilenlere çıkması açısından en azından bir beğeni ve bir yorum yazarsanız seviniriz. Şu an ses tam net gelmiyor ama bayağı bir rüzgar olduğu için büyük balık yakalayınca şu an inşallah bunları da çekeceğiz. Ne çıktı? Yorum olarak yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Cevaplamamızı istediğiniz şeyler varsa.
Veya sizin bize önereceğiniz herhangi bir şey varsa bu konu hakkında, bu havada.
Aleykümselam Altay. Attık oltalara bakalım, bekliyoruz ama sesimiz nasıl geliyor acı bu arada? Bakalım, bekliyoruz ya. Birkaç tane vuruş aldık ama şu an çok rüzgar çıktı. Vuruşlar da kesildi. Bakalım inşallah olacak yavaş yavaş ya. Umudumuz var. En azından yemlerimiz güzel, kaliteli. Oltalarımız da düzgün yemler. Bakalım bu saatten sonrası artık takdiri ilahi diyelim. Güzel çayımız var, çorbamız var. Gelmek, görmek isteyen varsa Değirmenköy'ündeyiz şu anda. Görüntü nasıl abi, netlik falan? Evet, bakalım şimdi şu oltaları falan bir gösterelim şuradan. Evet, şöyle bu tarafta. Gördüğünüz gibi 4 tane olta buradan attık. Sonra şu sol tarafta kalan arkadaşlar vardı. Onlar gitti. Onların hazır yemlenmiş olan yerine biz attık oltalarımızı. Sabah şuradaki oltaya bir tane güzel vuruş aldı ama çekerken boşandırdı kendisini. Balığı kaçırttık. O bayağı bir büyüktü. Şu 3 metreye kadar bir yaklaştırdık balığı ama kısmet değilmiş demek ki. Ondan sonra şuradaki oltaya bir tane güzel bir sazan vurdu. O da aynalıydı. O da suyun kenarına kadar geldi. Kepçeye sokamadık balığı. Bakalım ya, bir tane çekeceğiz inşallah fotoğrafını. Maksat fotoğraf çekmek zaten. Aldığımız balığı da yediğimiz yok. Yine suya salıyoruz. Videomuza bir yorum, bir beğeni atarsanız seviniriz arkadaşlar. En azından önerilenlere çıkarsın videoyu. Güzel çekimler. Zaten kanalımız da 6400 aboneye ulaştı. Abone olup takip eden herkesten de Allah razı olsun tekrardan.
Bakalım şöyle. Zaten burası da çok kalabalık ya. Panayır alanı gibi olmuş her yer. Yani Covid Movid kimse dinlemiyor. Evet, şöyle bizim de tesisimizin olduğu yer. Gökhan abiye doğru ilerleyelim. Gökhan abi rast gelsin.
Eyvallah kardeşim.
Bekliyoruz. Kamerayı burada. Gökhan abi burada. Bakalım yemlerimiz falan. Hep tamam, bir eksik balık yok ya.
Yani
Atalarımız.
atalarım.
Şöyle bir dolaştıralım ortalığı. Bakalım büyük bir balık çekersek inşallah güzel güzel videolar falan paylaşacağız. Şu karşıda da bizim arkadaşlarımız var. Onlar da akşam geldiler. Yavaş yavaş toplanıyorlar. Çadırları falan vardı. Merhaba Altay. Altay oyunda arkadaşımıza da selamlar. Onun da YouTube kanalına destek için ya da Facebook adresinden takip ederseniz destek olmuş olursunuz kendisine. Bu da bizim arabamız. Çok rüzgar başladı ya. Şemsiyemiz falan uçacak neredeyse. Yani durumlar bu şekilde arkadaşlar. Kaan Örgün. Sağ olasın kardeşim, Allah razı olsun. Bekliyoruz vallahi, attık oltaları ama. Bakalım inşallah olacak bir şeyler ya. Sen de sağ ol arkadaşım, ne demek. Bizim Göksu yok mu oralarda Göksu? Babaoğlu çalışıyorsun galiba.
Göksu tır yüklüyor galiba. Malzeme yüklüyor.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. İğneler biraz keskin ama İnşallah da iğneleriniz keskin olur.
İğnelerimiz hep keskin de
Hepsi keskin ama <laughs> bugün hayır yok ya.
balık yok balık.
Yakına kadar yaklaştırıyoruz balığı, 2 metreye kadar geliyor, ondan sonra kaçıyor gidiyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bize dua edin. Bir iki balık yakalayalım. İzleyen herkese teşekkürler. Herkese hayırlı günler. Hepimize rast gelsin.
Like'larınızı bekliyoruz.